قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam herkesin hakkını korur, hukukunu çiğnemez, onlara güzel söz söyler. Hatta ve hatta o toplumda dışlanan çocukları bile muhafaza ederdi. Çocukların ve yaşlıların hukukunu, hakkını korumaktan geri kalmazdı. Bir gün Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam mecliste oturuyor. Sağ tarafında çocuklar, sol tarafında yaşlılar oturuyor. Demek ki meclisine yaşlılar da girebiliyordu, çocuklar da girebiliyordu. Yani her kademeden insanlar girebiliyordu. Her sınıftan insan onunla beraber oturabiliyordu. Allah'ın Resulü'ne Aleyhisselatü Vesselam'a bir su getirildi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilkin kendisi içti. Sonra sağında bulunan çocuktan izin istedi. Solumdaki yaşlılara verebilir miyim dedi. Sağında olan çocuk dedi ki ya Resulallah, vallahi senin elinle bana uzatılan bir nasibi geri çevirmem dedi. Ne demek yani? Yani senin elinden bana uzatılmış güzel bir nasibi, bir Resulün elinden su içmeyi, onu almayı kimseye tercih etmem. Yani hakkımdan feragat etmem, vazgeçmem dedi. Ve çocuklar bu şekilde o suyu aldılar ve içtiler. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bakınız bu hadis rivayetimiz Buhari'de geliyor. Biz buradan ne anlıyoruz? Peygamberimiz önce çocuklardan izin istiyor. Önce sağın hakkını koruyor. Çünkü biliyorsunuz yani ikram sağdan başlar. Bunu gözetiyor. Çocukların bakınız hürmetine bakın. Onlara duyduğu saygıya. Onlardan izin istiyor. Ve bu arada yaşlıların hakkını da çiğnemiyor. O büyüklerin de gönlü kırılmasın diye onlar için izin istiyor çocuklardan. Yani aynı anda muhteşem bir ahlak örneği ortaya koyuyor. Yani toplasanız birçok güzellikleri aynı anda burada ne yapabiliyorsunuz?
إخوتي أهلهم يشكون بغيا وطمعا، فارزقهم ربي نصرا وصبح فتح مشع.
Görebiliyorsunuz kardeşlerim.